Merhaba, nasılsınız?
Hayal edin ki sıradan bir uçuş, günlük rutininizden bir parça.
Biliyorum, buraya meraktan tıkladınız.
Ama bir anda bir şey oluyor.
Peki ya size duyacaklarınızın sıradan bir hikaye olmadığını söylesem, inanır mısınız?
Farklı bir bakış, kelimelerin anlatamayacağı kadar çok şey söyleyen bir gülümseme ve her saniye havada büyüyen bir gerilim.
Belki abarttığımı düşünüyorsunuzdur ama olanlar sizi tamamen şaşkına çevirecek.
İşte tam olarak bunu yaşadım. Ve sıradan bir karşılaşma olarak başlayan şey, hayatımın en yoğun anlarından birine dönüştü. Hiç yeni tanıştığınız biri hakkında hayallere daldığınız oldu mu? Eminim cevabınız evet. Çünkü derinlerde hepimizin bu gizli arzuları var. Ama asıl soru şu, hareket etmeye cesaret edebilir miydiniz? Sana her şeyi anlatmadan önce bir şey sormak istiyorum. Seyahatte beni görseydin ne yapardın? Acaba onun gösterdiği cesareti gösterebilir miydin?
Ne bir Hollywood filmi, ne de klişe bir romantizm.
Bu arada beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutma ki böyle ateşli hikayeleri kaçırmayasın.
Ama sizi düşündürecek bir deneyim. Ya benim yerimde siz olsaydınız?
Şimdi ise sıradanlığın yerini beklenmedik olana bıraktığı o anları keşfetmeye hazır ol.
Size her şeyi anlatmadan önce yorumlarda bana şunu söyleyin. Benim yerimde olsaydınız ne yapardınız?
Bu, Roma'dan Milano'ya olan rutin uçuşlardan biri olmalıydı ama o sabah işler farklı bir yöne kaymaya başladı.
Onun gösterdiği cesareti gösterebilir miydiniz? Çünkü olanlar beklenmedikti.
Daha önce hiç görmediğim bir yolcuyu fark ettiğimde, ah unutmadan bu tarz sıcak hikayeleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Ama bir o kadar da sürükleyici. Sana her şeyi en başından anlatayım. Benim adım Leyla, otuz dört yaşındayım ve neredeyse on yıldır hostes olarak çalışıyorum. Yüzlerce insan ve hikayeyle karşılaştım ama onunki, onunki bambaşkaydı. Business class'ın ilk sırasında kırk sekiz yaşında olduğu tahmin edilen, gri saçlı ve özenle tıraşlı sakalıyla bir adam oturuyordu.
Şimdi benimle gelin. Çünkü hikaye oldukça basit bir şekilde başlıyor.
Arda, koyu renkli, şık bir takım elbise giymişti ama asıl dikkatimi çeken gözleriydi.
Ama kısa sürede hiç tahmin etmeyeceğiniz bir yöne doğru ilerliyor.
Delici bir bakışları vardı. Sanki beni yalnızca gözleriyle soyuyormuş gibi.
Eğer ateşli hikayeler dinlemeyi seviyorsanız hemen kanalımıza abone olun.
Bakışlarında bir sır gizliydi, sanki şöyle diyordu.
yirmi bir yaşında üniversiteye başladığımda içim umut ve beklentilerle doluydu.
Tam olarak ne düşündüğünü biliyorum. İçecek servisi için yanına yaklaştığımda bir kadeh kırmızı şarap istedi.
Her şeyin daha kolay olacağını sanıyordum. Ama kısa sürede fark ettim ki hayat gibi.
Ama aklımda kalan sipariş değil, şarabı alırken elimi bir an fazladan tutmasıydı.
Üniversitede basit değildi. Başlangıç, hayal ettiğimden çok daha zordu.
Sanki orada olduğumu fark ettiğini açıkça belirtmek ister gibiydi. Bana baktı, köşeli bir gülümsemeyle ve alçak bir ses tonuyla, "Teşekkür ederim Leyla," dedi. Adımı öyle bir şekilde telaffuz etti ki, sanki kim olduğumu çok önceden biliyormuş gibi.
Dersler karmaşıktı. Sınıflar alıştığımdan daha fazla çaba gerektiriyordu.
Kalbim o anda hızlanmaya başladı.
Ve en kötüsü, kendimi tamamen yabancı hissediyordum.
İşimle meşgul olmaya çalıştım. Hissettiğim şeyleri görmezden gelmek istedim ama bu imkansızdı.
İnsanlar sanki ne yapacaklarını önceden biliyor gibiydiler ama ben kaybolmuştum.
Her baktığımda göz göze geliyorduk. Arda bakışlarını kaçırmıyordu.
Yeni bir dünyaya uyum sağlamaya, bir şekilde kendime yer bulmaya çalışıyordum.
Diğerleri gibi bir laptop ya da gazetenin arkasına saklanmıyordu. Hayır, Arda sadece beni izlemek için oradaymış gibi görünüyordu.
Ama akademik hayatımın değişiminde asıl önemli olanın tek bir kişi olduğunu hiç beklemezdim.
Ve bunu net bir şekilde belli ediyordu. Hafif bir gülümseme, sabit bir bakış, beden diliyle söylediği her şey bir şeyi istediğini anlatıyordu.
O kişi ise Profesör Kemal'di.
Ama bu sesli olarak dile getireceği bir şey değildi. O an kendi kendime sormaya başladım. Hakkımda ne biliyor? Neden burada? Havada hissedilen gerginlik elle tutulur gibiydi.
Profesör Kemal kırk beş yaşındaydı.
Ve bunun burada sona ermeyeceğini biliyordum.
Yaşı gereği bulunduğu yeri nasıl dolduracağını bilen biriydi.
O ilk bakışmadan sonra varlığıyla dikkat çeken bir adamdı.
Havada bir şeyler değişti.
Fazla bir şey yapmasına gerek yoktu.
Daha önce yalnızca motorların düşük uğultusuyla ve yolcuların dalgın sohbetleriyle dolu olan uçak, şimdi farklı bir enerjiyle yüklüydü.
Tok sesi ve ciddi bakışları herkesin ilgisini çekmeye yetiyordu. Öğrencilere uzun uzun açıklamalar yapmayan, hatta fazla samimi görünmeye çalışmayan biriydi.
İşime odaklanmam gerektiğini biliyordum ama Arda beni rahat bırakmıyordu. Metrelerce uzakta oturuyor olsa bile.
Doğrudan konuşuyordu.
Ama etkileyici bir şekilde.
Bana bakış şekli, sanki uçakta tek kişi benmişim gibi. Ve bunu görmezden gelmeye çalışsam da, gerçeği söylemek gerekirse, bundan hoşlanıyordum. Uçuşun ortasında servis malzemelerini düzenlemek için galley'e yöneldim.
Biraz nefes almak, o bakıştan uzaklaşmak için bir fırsattı benim için. Ya da öyle olacağını sanıyordum. Kemal Hoca'nın öğrencilere bakışında eşsiz bir şey vardı.
Döndüğümde onu galley'in dar girişinde ve ilk dersten itibaren beni diğerlerinden daha fazla izlediğini hissetmiştim.
Geçiş yolunu kapatmış şekilde buldum. O aynı köşeli gülümsemesi yüzünde duruyordu. Orada başka kimse yoktu.
Bunun hakkında ne düşüneceğimi bilemiyordum.
Yalnızca biz vardık.
İlk başta sadece kendi hayal gücüm olduğunu düşündüm.
Biraz bacaklarımı açmam gerekiyordu, dedi. Ama ses tonundan başka bir şey ima ettiği belliydi.
Sonuçta buraya öğrenmek için gelmiştim, dikkatim dağılmamalıydı.
Yavaşça, sanki hiçbir aceleye gerek yokmuş gibi yaklaştı.
Ama havada bir şeyler vardı. Beni farklı bir şekilde izliyordu.
Arda sadece birkaç santim ötede durdu ve o odunsu, sıcak ve erkeksi parfümünün kokusu çevremizi sardı.
Sıradan bir bakış değildi. Bu, beni huzursuz ediyor ama aynı zamanda içimde bir şeyler, olan biteni anlamaya çalışmak istiyordu.
Servis nasıl gidiyor, diye sordu ama gözleri dudaklarımda sabitlenmişti ve cevabımla pek ilgilenmediği açıktı. Daha farkına varmadan bedenim tepki vermeye başlamıştı. Kalbim hızlandı ve boynumdan yüzüme doğru yayılan bir sıcaklık hissettim.
Benim zorlandığımı bir şekilde anladığını hissediyordum.
Evet, her şey yolunda, diye cevapladım.
Ancak bilmediğim şey, onun sadece akademik başarım ile ilgilenmediğiydi.
Sakin olmaya çalışarak ama sesim beklediğimden daha zayıf çıktı.
İşin içinde başka bir şey vardı Biraz öne eğildi.
Ve bu beni kelimelerle ifade edilemeyecek bir hale sokuyordu.
Neredeyse bedenlerimiz dersler geçtikçe aramızdaki o sessiz ama hissedilir gerilim artmaya başladı.
Birbirine dokunacak kadar yaklaştı ve kulağıma doğru alçak bir sesle fısıldadı.
Onun beni diğerlerinden daha fazla fark ettiğini anlamaya başlamıştım.
Sinirli gibisin Leyla. Sıcak nefesi cildime değdi ve omurgamdan aşağı doğru bir ürperti hissettim.
Bunun notlarla ilgisi yoktu. Sadece bana bakışı değil, konuşma şekli de farklıydı.
Sinirli değilim diye yalan söyledim ama gerçeği bildiğinden emindim. Arda güldü, derin ve kısık bir kahkaha attı ve eli benim elime doğru yaklaştı. Yalnızca bir milimetre uzakta durdu. Bana dokunmadı ama hissiyat her yerde dokunmuş gibiydi. Şimdi sana dokunsam ne yapardın? Sanki sesini bile yükseltmeden beni meydan okumaya zorluyordu.
Diye sordu. Sesi yumuşaktı ama havada biriken gerilim nefesimi kesmeye yetiyordu.
İnce bir şekilde ama yoğun bir şekilde. Yapamayız.
Her kelime söylenmemiş bir mesaj taşıyor gibiydi daha çok bir meydan okuma gibiydi.
Dedim. Ama sözlerim bir red değil ve ben de bu mesajı çözmeye çalışmaktan kendimi alıkoyamıyordum.
Duygularımla savaştığımı biliyordu ve bu onu eğlendiriyor gibiydi.
Beni, yetenekli olduğumu göstermek için çabalarken izlediğini biliyordum.
Arda biraz geri çekildi ama yalnızca sınırlarımı test ettiğini, elbette işinin başındasın, Kışkırtıcı bir gülümsemeyle.
Ama aynı zamanda o sıcaklığı özleyeceğim kadar daha fazlasını beklediğini hissediyordum. Dedi. Böyle anlardan birinde, ders bitiminde kalmamı istedi.
Ama kim söyledi ki
Ki burada durmak istiyorum. Belki bir sonraki uçuşa kadar beklerim. Göz kırptı, geriye çekildi ve yerine oturdu. Beni orada kalbim hızla çarparken ve yıllardır hissetmediğim bir karışım, hayal kırıklığı ve arzuyla bırakarak. O an fark ettim ki onun ilgisi yalnızca yüzeysel değildi.
bu, bir konuyu gözden geçirmek için yapılan basit bir davetti. Ama sesinde beni duraksatan bir şey vardı.
Bir oyun oynuyordu, beni sınamak istiyordu, neyi kastettiğini biliyordum.
Ne kadar ileri gidebileceğimi görmek için ve en kötüsü, sadece akademik bir mesele Ama neden bunu yapıyordu?
Bu sadece bir konu tekrarı değildi. Ondan kaçınmak istemek yerine değildi. Daha fazlasını istiyordum. Uçuş sakin ilerliyordu ama içimde bir fırtına kopuyordu.
Acaba benim fark etmediğim bir şey mi görüyordu? Kalbim hızlanmaya başladı ve onunla yalnız kalma düşüncesi beni hem gergin hem de heyecanlı hale getirdi.
Koridorda her geçtiğimde Arda'nın bakışlarının beni yaktığını hissediyordum. Sanki tüm düşüncelerimi okuyabiliyormuş gibi.
Bunun sadece ders ya da notlarla ilgili olmadığını biliyordum.
Meydan okunmuştu ve er ya da geç birimizin pes edeceğini biliyordum. Galley'deydim. Servisin son detaylarını düzenliyordum. O ise yanımdan geçti. Sanki tesadüfmüş gibi. Elinin sırtıma değmesi neredeyse fark edilmeyecek kadar hafifti. Ama bedenimin her zerresini harekete geçirmeye yetti.
O da benim kendimi kaybolmuş hissettiğimi biliyordu ve bir şekilde bana yardım etmeye hazır görünüyordu.
Tek kelime etmedi ama birinci sınıf tuvaletine girmeden önceki bakışı bilmem gereken her şeyi anlatıyordu.
Ya da belki sadece bu değildi.
Davet yapılmıştı.
Yaklaşırken kalbim hızla çarpıyordu.
Tüm bedenim gerildi.
Sanki göğsümden dışarı fırlamaya çalışıyordu.
Boş sınıf daha da büyük görünüyordu ve bakışları beni delip geçiyor gibiydi.
Etrafıma bakıp kimsenin dikkatini çekmediğinden emin oldum.
Adımı öyle bir şekilde söyledi ki zaman yavaşladı.
Yolcular kulaklıklarına ve ekranlarına dalmıştı. Meryem, derin bir nefes aldım ve yavaş, kontrollü adımlarla tuvalete doğru yürüdüm.
Akademik performansın hakkında konuşmamız gerekiyor. Ama önce kitapların ötesinde biraz daha fazla yardıma ne dersin?
Kapı koluna dokundum ve kapının hafifçe açıldığını hissettim.
Ne yaptığını biliyordu ve ben de biliyordum.
Sanki zaten beni biliyordu Kapıyı arkamdan kapattım ve daha bir şey söyleyemeden Arda beni kendine çekti. Alan dardı ve sıcaklığını hemen hissettim. Bedenlerimiz birbirine yapışmış, kalplerimiz aynı ritimde atıyordu.
Ancak artık geri dönülmez bir noktadaydım.
Beni sınadığını biliyordum ve beni en çok meraklandıran şey sanki o anı sonsuza dek zihnine kazımak istiyormuş gibi.
İki eliyle yüzümü tuttu ve bana baktı. Bunu kabul etmeye hazır olmamdı. İçimde bir şeyler çoktan kararını vermişti ama bunun ne kadar ileri gideceğini hala bilmiyordum.
Parmakları dudaklarımın kenarını izledi ve bedenim tepki verdi. Her hücremde arzu dolup taşıyordu.
Benden ne istiyordu ve ben ondan ne istiyordum?
Bunu yapmamamız gerektiğini biliyorsun diye mırıldandım.
Bu açıkça ifade edilmeyen bir oyun gibiydi ve sadece yeni başlıyordu.
Ama sözlerim boştu. Sanki kaçınılmaz olanı kabullenmişim gibi.
Ama o, benim bu oyunun içine düşündüğümden daha fazla dahil olduğumu biliyor gibiydi.
Biliyorum diye yanıtladı. Şimdi aleni bir meydan okuma gibi görünen o köşeli gülümsemeyle ve daha tepki verme şansı bulamadan dudakları benimkilerle buluştu. Öpücük yoğundu, aç, sanki ikimiz de tüm uçuş boyunca bunu beklemişiz gibi. Ellerim gömleğini sıkıca kavrayıp onu daha da yakınıma çekerken, onun elleri belimden kayıp dokunmasını arzuladığım her yeri buluyordu.
Ve ben de anlamaya başlıyordum ki belki de istediği her şeyi elde etmem için beni tam olarak nasıl yönlendireceğini biliyordu.
Öpücük daha derinleşti ve tuvaletin dar alanı bedenlerimizi daha da sıkıştırıyor gibiydi.
Aramızdaki her şeyin her geçen gün nasıl farklılaştığını anlamak garipti.
Beni kaldırıp duvara yasladı.
Derslere odaklanmaya çalışırken başka bir şeyler oluyordu.
Dudakları boynumu keşfederken kendimi bir an olsun ses çıkarmamak için dudaklarımı ısırırken buldum.
Tam olarak anlayamadığım ama beni içten içe tüketen bir şey.
Onun gergin bedenini kendi bedenime bastırdığımı hissediyordum.
Profesör Kemal, dersin ardından kalmamı istediğinde, kalbim kabul etmek istemediğim bir hızla çarpıyordu.
Ve aramızdaki kelimelere dökülmemiş arzu her hareketle daha da somutlaşıyordu. Bu kuralları çiğnemekteki özgürleştirici hisse dair bir şey vardı. Sanki aynı anda tüm sınırları aşıyorduk. Her dokunuş, her öpücük, yalnızca ikimiz arasında paylaşılmış bir sır gibiydi. Kısa süre içinde sona erecek olan bu uçuşta kaybolmuştu. Bir şey düşündüğünü gerektiğini biliyordum.
Yapmamamız biliyordum ama ne olacağını tahmin edemiyordum.
Ama o anda Alessandro'nun ya da şimdi Arda'nın ellerinin bedenimi sarmasından, dudaklarının tenimde dolaşıp her bir santimi işaretlemek istercesine dokunmasından başka hiçbir şeyin önemi yoktu.
Aramızdaki gerilim havadaydı, ağır ve hissedilir, kopmak üzere olan bir ip gibi. O öğleden sonra sınıf her zamankinden daha sessizdi. Adımlarımın sesi onun masasına doğru yaklaşırken yankılanıyordu.
Çılgınsın, diye fısıldadı.
O, o yoğun bakışlarıyla beni bekliyordu.
Nefes nefese ve yüzü benimkine değmiş haldeyken, gözlerini kaldırıp bana baktığında ifadesinde bunun sıradan bir öğretmen-öğrenci görüşmesi olmadığını anlamamı sağlayan bir şey vardı.
Gülümsedim. Ben de nefesimi toplamaya çalışarak ve onu bir öpücük için yeniden kendime çektim. Bu kez öpücük daha yavaştı, daha nazik,
Sanki bunu sonsuza dek uzatmak istiyormuşum gibi. Belki öyleyim, dedim, öpücüklerin arasında. Ama sen beni böyle yaptın. Sonunda birbirimizden ayrıldık. İkimiz de hala derin nefesler alıyorduk.
Uzun bir saniye boyunca beni izledi, sanki her detayımı değerlendiriyormuş gibi.
O kravatını düzeltti, ben de üniformamı toparladım. Yüzümde hiçbir şey olmamış gibi bir ifade oluşturmaya çalışarak kapıyı yavaşça araladım, koridoru kontrol ettim.
Sınıfın sıcaklığının arttığını hissediyordum. Ya da belki de bu, bedenimde hissettiğim sıcaklıktı. Artık saklayamadığım bir heyecan.
Kimse orada değildi. Arda bana son bir bakış attı, gözlerinde söylenmemiş vaatlerin yüklü olduğu bir bakış.
Meryem, dedi. Sesi tok ve sakindi. Çabaladığını görüyorum.
Bir sonraki uçuşta görüşür müyüz, diye sordu, o kışkırtıcı gülümsemesiyle.
Ama sende daha fazlasını yapabileceğini düşündüren bir şey var.
Daha fazlasına yetenekli olabileceğini ona göz kırparak ve uzaklaştım.
Belki, dedim Sözleri basitti. Ama içimde bir ürpertiye sebep oldular.
Artık her uçuşun yeni bir macera, yeni bir bakışma, sadece akademik performanstan bahsetmiyordu biliyordum.
Ve gizli bir dokunuş oyunu olabileceğini
Birbirimizi ne zaman tekrar göreceğimizi bilmiyordum ama tek bir şeyden emindim. Bu, hikayemizin son bölümü olmayacaktı. Koridorda yürürken yüzümde beliren o inatçı gülümsemeyi saklamaya çalışarak tanımlamaya hazır olmadığım ama yoğun bir şekilde hissettiğim bir şey.
Sesinde başka bir şey vardı. Bu yaşananların beni ne kadar sarstığını fark ettim. Kalbim hala hızla çarpıyordu ve onun elinin sıcaklığını hala cildimde hissediyordum.
Her hece içimde derin bir yere dokunuyor gibiydi. Gizlemeye çalıştığım bir yere.
Sanki hala beni tutuyormuş gibi.
Rahatsız hissediyordum ama aynı zamanda içimde bir şeyler her sözcükle ısınıyordu.
Yıllardır yüzlerce yolcuyla, yüzleri hatırlanmayan bir sürü uçuş geçirmiştim. Ama Arda farklıydı.
Sandalyemin yanına yaklaştı ve sanki aramızdaki mesafe ortadan kalkmış gibi hissettim.
O beni görmüştü, artık hatırlamadığım bir şekilde, sadece tarif edilemeyen bir boşluk kalmıştı.
Arzulanan, heyecanlanan, hayatta. Bu riskliydi, evet, ama o tehlike hissini sevdim. Onun bana kontrolümü kaybettirişini sevdim. Ve yapmamam gerektiğini bilsem de, içimde bir parça şimdiden bir sonraki uçuşu, bir sonraki karşılaşmayı ve onun bana yeniden böyle hissettireceği anı bekliyordu. Sanki gökyüzü bizim limitimizmiş gibi neredeyse duyulabilirdi.
Gerilim öylesine güçlüydü ki.
Düşük ve sürekli bir melodi gibi, tehlikeli bir şekilde etrafımı sarıyordu. Biraz daha eğildi, kelimelere gerek kalmadan sınırlarıma ulaşabilecekmiş gibi. Bakışı, sabit gibi görünen bakışı, bedenimdeki her siniri harekete geçiriyor, bir sonraki hareketi bekletiyordu. Geri mi çekilmeliydim yoksa ileri mi adım atmalıydım? Olanlar gerçek miydi? Yoksa sadece zihnimde mi yaşanıyordu? Ama o anda hareketsiz kaldım. Parfümünün kokusu, bedeninin yakınlığı, her şey çok karmaşıktı ama uzaklaşamıyordum. Sanki bedenim zihnimin anlayamadığı bir şeye karşılık veriyordu. İçinde bir şey var Meryem. Eğer kendini biraz daha bırakabilirsen, gerçekten istediğin şeye ulaşabilirsin diye düşünüyorum. Sadece notlardan bahsetmiyorum. Daha derin bir şeyden bahsediyorum. Kendine hiç izin vermediğin bir şeyden. Bir an durdu, sanki bir tepki bekliyormuş gibi. Ve ben, sözlerle ne yapacağımı bilemeden sadece ona bakıyordum. Onun beni bu yöne nasıl götürmek istediğini anlamaya çalışarak. Aramızdaki sessizlik ağırdı, neredeyse dayanılmazdı. Nefes alışımı, bedenimi, sözlerini o kadar fark ediyordum ki, birden etrafımızdaki her şey kaybolmuş gibi hissettim. Ellerime baktı, hafifçe titrediğini fark etti. Ve sonra, alışılmadık bir yumuşaklıkla ellerimden birine dokundu. Dokunuşu, her ne kadar belli belirsiz olsa da, cildimde bir ürpertiye neden oldu. Bu sıradan bir dokunuş değildi. Sadece bir rahatlatma ya da yardım hareketi değildi. Bir anlam taşıyan bir dokunuştu ki bunu o an anlamak istemediğim bir nedenden dolayı henüz kabullenemedim. Şimdi değil. O söyledikten sonra değil. Büyük bir potansiyelin var Meryem. Ama gerçekten istediğin şeye ulaşabilmek için kendine daha fazla izin vermelisin. Bu sözleri neredeyse fısıldayarak söyledi ve çevremizdeki hava birden daha yoğunlaşmış gibiydi. Artık notlardan bahsetmiyordu, çalışmalardan bahsetmiyordu. Benden bahsediyordu. Ve bir şekilde benden bir seçim yapmamı istediğini anlıyordum. Damarlarımda güçlü bir nabız, boynumda bir sıcaklık ve başka bir şey. Direnmekte zorlandığım bir şey hissediyordum. Bedenime doğrudan dokunmuyordu. Ama varlığı, konuşma tarzı, beni izleme şekli, her şey kontrolümü kaybetmeme neden oluyordu.
İçimde bir şeyler daha fazlasını istiyordu. İçimde bir şeyler bu oyunun yönünü anlamaya başlıyordu. Nasıl ve neden olduğunu bilmiyordum ama sözleri kanıma işliyor, hazırlıklı olup olmadığımı bilmediğim bir şeyi istememi sağlıyordu. Ve sanki düşüncelerimi okurmuş gibi, anlayacaksın ve anladığında ne yapacağını tam olarak bileceksin diye fısıldadı. Bu sözler sınıftan çıkarken zihnimi meşgul ediyordu. Ne anlama geldiklerini bilmiyordum ama düşünmeden edemiyordum. Onu düşünmeden edemiyordum. Odadaki hava artık daha yoğun, daha baskındı. Sanki sadece bu kadar yakın olmamız aramızdaki her şeyi değiştirmiş gibiydi. Beni ağır ağır, acele etmeden ama kesin bir kararlılıkla izliyordu. Gözlerinin derinliği ve bakışlarının taşıdığı yoğunluk yalnızca ona özgü bir şekilde beni etkiliyordu. Kalp atışlarım hızlanmış, vücuduma yayılan sıcaklık içimde yeni bir şeylerin uyanmasına neden oluyordu. Artık geri dönüş olmadığını biliyordum. Beni yavaşça kendine çekti. Sabırsız değil ama kesinlikle ne yaptığını bilen bir şekilde. Belime dokunan nazik eli çevremdeki her şeyi unutmama sebep oldu. Artık sadece o ve ben vardık. Çevremizdeki dünya adeta buharlaşmıştı. Bu kez eğildi, daha kendinden emin bir şekilde ve dudakları bir kez daha benimkilerle buluştu. Ancak bu sefer ilkinden farklıydı. Daha acil, daha derin, sanki nihayet birbirimize teslim oluyorduk. Her hareketiyle beni daha çok içine çekiyordu ve ben, düşünmeden ona cevap veriyordum. Öpücüğü, her dokunuşuyla beni daha önce hiç tatmadığım bir zevke sürüklüyordu. Dokunuşlarının hissi, bu kadar yakın olmak, beni hem heyecanlandırıyor hem de kafamı karıştırıyordu. Acaba gerçekten istediğim şey bu muydu? Buna hazır mıydım? Emin değildim ama durmasını istemediğim kesindi. Beni yavaşça döndürdü ve sırtımı hafifçe masaya yasladı. Hareketlerinin her biri planlıydı. Ama aynı zamanda son derece doğal görünüyordu. Dudaklarını bir anlığına benden çekti ve tenimde hissettiğim nefesinin sıcaklığı tüylerimi diken diken etti. Gözleri benimkilerle buluştu ve beni izlediğini, hissettiklerimi değerlendirdiğini fark ettim. Ama tereddüt etmek yerine bir kez daha bana yaklaştı. Elleriyle yüzüme dokundu ve bu nazik hareket beni daha da rahatlattı. İçimdeki duvarlar yavaş yavaş yıkılıyordu. Onun aceleci olmadığını, ne istediğini tam olarak bildiğini ama aynı zamanda benim sınırlarıma saygı duyduğunu hissediyordum. İçimde bir şeyler direnmeye çalışsa da, aramızda oluşan bağın basitçe kesilip atılamayacak kadar güçlü olduğunu biliyordum. Tekrar beni öpmeye başladı, bu sefer daha yavaş, sanki beni çözüyormuş gibi. Kendimi yavaş yavaş bırakıyordum. Olanları hissetmeye izin veriyordum. Önce utangaç olan şey, şimdi güçlü ve büyüleyici bir şeye dönüşüyordu. Parmaklarının baskısını, teninin yumuşaklığını ve beni hem narin hem de kararlı bir şekilde tutuşunu hissediyordum. Beni daha da yakınına çektiğinde fiziksel temas kaçınılmazdı ve bedenlerimiz nihayet birbirine değdi. Onun yoğunluğunu hissedebiliyordum ve aramızdaki bağ daha da derinleşiyordu. Dokunuşu hem rahatlatıcı hem de içimde daha yoğun bir şeyler uyandırıyordu. Sanki hem arzu hem de merak ikimizi birden ele geçirmişti ve bu bizi sonsuz bir dansa yönlendiriyordu.
Beni daha sıkı kendine çektiği an her şey anlam kazandı. Aramızdaki sessizlik, söylenmeyen kelimeler, olacaklar, artık tereddüt yoktu. Aramızda oluşan şeyin devam etmesine izin verme zamanıydı. Acele etmeden, korkusuzca. Sadece o an, o anın sonsuzluğu vardı. Beni daha güçlü bir şekilde kucakladığında hissettiğim şey tam bir teslimiyetti. Artık şüpheye yer yoktu. Sadece bizi o anda birleştiren şey vardı. Ve böylece niyetler ve meydan okumalarla başlayan bu oyun, bakışlarla, dokunuşlarla ve fısıltılarla bir alışverişe dönüştü. Artık kelimelere gerek kalmadan sınırların ötesine geçmeye izin verdik. Paylaştığımız an, hafızama derin ve zarif bir iz olarak kazındı. Kelimelere ihtiyaç duymadan içimde bir şeylerin değiştiğini anladım. O an, o dokunuş, o teslimiyet beni hiç olmadığım kadar canlı hissettirdi. Beni henüz tatmin olmayan bir arzuyla bırakmıştı. Ama aynı zamanda açıklanamaz bir huzurla. Bunun bir son olmadığını biliyordum. Aslında henüz tam olarak anlayamadığım ama kesinlikle keşfetmeye hazır olduğum bir şeyin başlangıcıydı. Ve geleceğin bize ne getireceğini bilmiyor olsam da keşfetme fikrini sevdiğimi inkar edemezdim. İnkar edemezdim. İnkar edemezdim.